Gerizekalılar ne haber?
Mal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen ben mi oluyorum?
Yo dur şimdi chatten de muteleyeceğim bekle.
Ha.
He chatten de muteledim yazma şimdi orospu çocuğu. Konuş konuş. Boş konuş.
Ben seninle değil abi.
Kanka işte böyle troller gelince
Ya orospu çocuğu hala konuşuyor mu ya anasını götünden çatır çutur.
Ben korktum.
<laughs> Vallahi ya konuşuyor amına koyayım muteledim.
korkaklara bak ya. Gerçekten bunlar.
Sabah sabah amına koyayım ne veletler var.
Riot. Bu adamları banla tamam mı? Bak bu saatte oyuna girdik tamam mı?
Çocuğu ya. Anasını siktim size o bilgisayarı verenin götünden anasını.
Bak sabah 5 tamam mı?
Okula göndermiyor ki aileleri bunları.
Sabah 5:30 tamam mı?
Okula gidin okula.
Sabah 5:30'da böyle bir takıma geldik.
Okul mu var? Orospu.
Sabah 5:30'da böyle bir takıma denk geldik.
Kanka bu sefer hak etmiş bir var amına koyayım.
Siz düşünün tamam mı?
Spike ortada düştü.
Sabah 5:30'da bu takıma denk geldik bak düşün. Sabah 5:30 tamam mı? Böyle bir takımı yapan Riot'un ben var ya.
Vursana oğlum Jet.
Yes be.
Abi troll yani. Ne troll yani.
Ortada düşman görüldü.
Raporla.
Ayakta kalan son oyuncu.
Raporla bir adam vurmuyor.
10 canı ben.
Hiçbir şey yapmıyor. Böyle saat sabahın 5'inde böyle bir takıma geldik ya.
Jet şaka mısın?
Saat sabahın 5'inde böyle bir takıma geldik ya. Saat sabahın 5'inde sizin gibi mallara geldik ya.
Orospu çünkü.
Spike bende.
Muhatap olmaya da yok. Of. Allah için VS gelsene bize.
Tavsiyem mi? Vurulmayın.
Ama namaza gideceğim ben. Şu an olmaz.
Siktirtme namazını şimdi ya.
Seni bir sikerim orospu çocuğu.
Bir de bana diyor lan göt.
Hadi hadi hadi.
Orospu çocuğu.
Bir de bana sövüyor diyor. Gerizekalı bak bir de mutelememiş piç.
Bize saygı.
Sabahın 5:30'unda böyle takıma denk geldik. Riot banla bu oyaları.
Kanka.
Hemen de kardeşim banlıyorum.
Sen Riot musun? Sen bir sus.
Dolduruyorum. Çekilin.
Banlayayım.
Oğlum bari
Onlar konuşuyor mu la hala?
olsun amına.
He boş yapıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
La siktir et mutelamına koyayım.
Yok.
Jet'e bak ya. Anca küfür ediyor. Anca küfür ediyor.
Ya bak bana laf etmese bile dışarıda şu ses tonunda bir insan görsem mermerle ezerim kafasını amına koyayım ya.
Küfürden bir bok bilmiyor. Ha ezdin şu an tamam mı? Kafam yok, kafam yok, kafam yok.
Ailece yok olurlar inşallah var ya.
Ezdin.
Evlerine aciz gelir inşallah.
Kafam yok, ezdin, kafam yok, ezdim, kafam yok, ezdin, kafam yok.
Sürünürler. Okuyamazlar inşallah amına koyayım. Babası işe giderken inşallah araba falan çarpar amına koyayım.
Lisede kalacaklar ki zaten amına koyayım. Bu beyinle geçemem.
İşte siz bu beyinle nasıl geçtiniz ki?
Ben mezun oldum.
Siz bu beyinle nasıl geçtiniz?
Siz bu beyinle nasıl geçtiniz? Daha kulağın bile yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl geçtin?
Ben geçeceğim.
Kulaksız geçiliyor mu ya? İyi.
Evet sana bir
Son sayı.
Sana iyi bir şey olmuş.
Aralarında kurtarılmaya değil.
Doğru oğlum, götürerek herkes.
Ben senin annen miyim, siktireceğim kendimi?
Vurdurmuşsun ki seni sınavdan geçirmişler kardeşim.
İso senin onun amına kolumu sokarım. O bağırsaklarını çıkarırım amına koyayım. O bağırsaklarıyla ip atlarım.
Çıkardın, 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 kırdın, tamam.
Konuşma senin ananı sikerim orospu çocuğu. Felç bırakırım o ananın belini kırarım ha. Çocuğu travma yaşatırım sana.
Tamam kırdın, he tamam.
Konuşma sikerim o evladı. Orospu çocuğu.
Madem oynamak istiyor.
Tamam.
Böyle bir evladım olacak.
Dikkat! A'da düşman var.
Tamam şu an dediğin her şeyi yaptın.
Spike ortada düştü.
Oy.
Göz kırptın.
Reis ne kadar korkusuzsun. Her şeyi yapıyorsun ya.
Bir düşman kaldı. Çok yavaşsın.
Oh my god ya.
Ultim
Amına koyayım peltek orospu çocuğu seni.
Peltak diyor bir de ya.
hazır.
Oha Duran'a one tap attı lan o.
Hop! Ben kaptım.
Ertak kanka.
Duran insana one tap attı.
Hayatları.
Yani sana mantık
Bari.
Hani sen mutelemiştin lan?
<laughs> Sese bak gerizekalı.
Hani mutelemiştin?
Hakikaten
Açtım orospu çocuğu. Anana bir söveyim dedim.
Niye açıyorsun? Niye açıyorsun?
O okula giderken valla inşallah seni gasp ederler, böbreklerini satarlar orospu çocuğu. Sürünürsünüz inşallah, ailece gök olursunuz.
Canım benim. Ben okula gitmeyeceğim ki.
Baban kredi borçlarını, o baban kredi borçlarını ödeyemez inşallah orospu çocuğu.
yok sen eğer.
Çocuğun inşallah otizmli doğar orospu çocuğu.
Ben kaçar.
Ölü babanı sikeyim sen.
Tamam. Ha, senin gibi otizmli olur aynen.
Kendisi zaten otizm zaten. Oğlum.
Siz ciddi bir malsınız.
Görüş kısıtlanıyor.
Bu belli yani, belli oluyor.
Düşman var. Hadi hadi hadi. Bomba! B'de düşman var. Çanta yolda. Ben kaçar. Dolduruyorum.
Siz böyle mallığınızı belli ederek o lise sınavını nasıl geçtiniz ya? Tamam.
Bir düşman kaldı. Biri gitti.
Ne oldu lan, aklın başına mı geldi göt jet?
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Yeter çıkardın komik jet.
Oğlum ne anlatıyor bu veletler ya?
Reis sen ne kadar kudurdun ya?
Neyi çıkardın la? 2 santimlik sikim çıkardın. Oğlum sen o 2 santimlik sikene satıra bir vururum amına koyayım. Kana bularım. Ağlarsın amına koyayım kanı görmekten.
Satırın mı var senin amına kodum çocuğu?
Kendi yarrağına vuruyor adam.
O orospu kasap babandan çalarım amına koyayım. <laughs> Esnaf babanı sikerim senin amına.
Çalalım. Onlar oynasın.
O ananı inşallah mezar taşı bile olmaz amına koyayım. Toprağa gömürler direkt.
Ben kaçar.
Sen hepsi sana.
Spike düştü.
İnşallah aynısı sana olur.
Alın size.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen azıcık daha konuşursan.
Bela.
Oo böyle.
Bu kamyonun amına gireyim.
Sokağın geldi.
Amına koyduğum terörist orospu çocuğu seni. Senin alanı dayını kızını kızını. Kanka bunların hepsini videoya çektim. Riot bunları gör tamam mı? Bunları gör. Bunlara önlem al tamam mı canım benim? Canım Riot'um bak eksik 21 KP'mi geri istiyorum bak. Bak gösterdim.
Kanka hadi ben.
Gösterdim bak. İsmini de gösterdim. Tamam mı? Hadi bay bay kardeşim. Hadi bay bay. Böyle takım bir daha gelmesin.